Şuradan aktı gitti arkaya doğru.
Önde görüyor ama dış kulvardan atak yapan 13 numaralı Scamp ona eşlik ediyor. Koş.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Winter Wonderland'e gidiyoruz. Burası ekstrem bir lunapark. Sadece Christmas'larda kuruluyor bir aylığına. İçinde envai çeşit oyunlar, roller coaster'lar, ice skating, bir sürü şeyler var. Bu arada saat 3 ve hava kararmak üzere ya. Kuzey Kutbu'nda mı yaşıyoruz, nerede yaşıyoruz anlamıyorum. Neyse hadi gidelim. Evet, Winterland'e geldik ama akşam oldu amına koyayım.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Obadayı. Babalar Londra'da buluştu yeniden.
Babalar sözünü tutar.
Geldik mekana. Böyle roller coaster'lı, dönme dolaplı birçok şey var. Şimdi bunları deneyeceğiz bakalım, içeri girelim. İçeri girmek için 7,5 poundluk bir bilet aldık. İçerideki oyuncaklar da paralı. 6 poundmuş. Bütün oyuncaklar 6 pound mu Obada? Sen biliyorsun buraları. Obada 10 yıldır burada yaşıyor Obada.
Fast track on.
Her şeyi biliyor. Onu izleyeceğiz şimdi.
Bir yıl, bir yıl.
Bir yıldır burada. Aman aman nereye geldik? Burası inanılmaz büyük. Bir sürü binmelik şeyler var. İlk hangisini deneyeceğiz Obi?
Belki istersen hot chocolate alacağız ya da sonra.
Ne? Hot chocolate olabilir, evet. Noel Baba bizlerle. Çocukların dileklerini gerçekleştiriyor. Teşekkürler Noel Baba.
Bu korku evi.
Korku evi. Did you try it?
Hadi hayır. Gel gel oğlum.
Bu mu? Roller coaster. Buna binelim bence bak. Buna bineceğiz arkadaşlar. Buna. Allah. Allah. Final destination. Hello, tickets. That guy has. Thank you. No. Trene geldik. İlk durağımız tren. Son duraktaki olayı yaşamayız inşallah. Biletler 12 pound. Başardık dostum.
İşte benim oğlum. <laughs> Gururdan ağlıyorum be oğlum.
Can I hold it like this? I think so, right? Oh.
Siktim seni.
Hadi bakayım. Londra geliyoruz. Allah, hazır mısın? Hadi. Geliyoruz. Ne oluyor lan? Uçuyorum. Uçuyorum. <laughs> Oh. Oh. Bir daha mı? Bir daha. Yeah.
Hoşça kal adi şehir. Kim kazanmış ki? Ben kazanacaktım seni. Bu şehri.
Başardık dostum. Üşüyorum.
Geliyor. Aa, çekmeyin lan. İçim dışım acı. <laughs> Gözyaşlarım şuradan aktı gitti arkaya doğru. <laughs> What we are doing?
Çekme! Çekme! Çekme, kapıya sıparsın!
Evet, ekstrem sporumuzu yaptık. Çok iyiydi dostum. Gitti, 12 pound gitti in 10 seconds. Aa, değil mi? Daha da, daha da crazy şeyler istiyorum.
Şimdi Alparslan oynayacak.
To play the game, roll the balls up the table. One ball in the yellow hole moves the reindeer one space.
Hadi oğlum.
One
Yapabilirsin.
2 numaralı geyik bizim.
ball in the blue hole moves the challengers. Get ready, ready. 3, 2, 1, let's race!
Taylar koşuda son 400 metreye şimdi giriliyor. 6 numaralı Last Point düzlüğü önde görüyor ama dış kulvardan Takeltman 13 numaralı Scamp ona eşlik ediyor. Koşuda son 200 metreye doğru en dış kulvardan 11 numaralı Piano Sonata içeride 16 numaralı. Evet, son 6 numaralı Ulan Bator atak yapıyor sahada hırs, inat, kapışma, şov, her şey var. 11 numaralı Piano Sonata liderliği alıyor dışarıdan. Pershing saldırıyor. Piano Sonata sahaya yüreğini koyuyor. Yıla damgasını vuruyor.
Winner number 2.
Golden Ticket'ı kazandık arkadaşlar.
Anyone can play, everybody can win on the Reindeer Racer.
Eğer bir tane daha kazanırsam maymun olacağız.
It's your luck number.
Please make room if you're not playing.
Gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Winner olarak başladık güne. Roller coaster'a binmek beyin çakralarımı açtı.
Bak herkes korkuyor bak.
Ladies and gentlemen, boys and
Evet, kimse
Kimse gelmedi.
girls, welcome to the
oturmuyor.
Gel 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 gel.
Reindeer Racer. Please take your seats for the next race.
Gelin çocuklar gelsin, küçükler gelsin.
Merhaba.
Reindeer Racer.
Oo, çocuklar gibi abi.
Rakiplerim geldi.
<laughs>
Konferans liginde Fenerbahçe.
This is the... Anyone can play, everybody can win on the Reindeer Racer.
Everybody kids okay.
Hadi Epi, hadi.
Reindeers on your mark.
Hadi.
Challengers get ready, ready, 3, 2, 1, let's race.
Çıkmak istiyor. 4 numaralı Transition da aynı şeyi istiyor düzlüğe çıkılırken. Bu iki safkan burun buruna oldu. 1 numaralı Galactica rakibine direniyor. Dışarıdan 4 numaralı Transition geliyor. Aralarında liderlik mücadelesi başladı. Koşuda son 200 metreye doğru Galactica dışında 4 numaralı Transition. 5 boy kadar geriden White'ın gayretleri var. Galactica bir kez daha hakim olmayı başardı. Farkı boyuna kadar çıkardı. Transition pes etmiyor koşuda son 100. Galactica ve Transition burun buruna, yan yana, omuz omuza birincilik mücadelesi veriyor koşu. Fotoda bitiyor.
Come on, yeah! Yes! Yeah! Ole ole ole.
Blue one, yeah. Blue one.
Anyone can play, everybody can win on the Reindeer Racer.
Aferin lan sen.
Oley, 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 oley.
Aferin. <laughs>
Mr.
Anyone can play,
Dr.
Mr.
Ape on the
everybody can win on the Reindeer Racer.
A. Hey.
Başardık dostum.
Arkadaşlar hoş geldin.
Bulduk.
Benim kanalımda bugün biz ne yaptık bugün? Başardık.
Başardık dostum.
Başardık. Ey, ben senin kardeşin değilim. Ben senin kardeşin değilim.
Sen benim... Niye lan?
Al bir tane bana bir tane hot chocolate.
Alayım kardeşime bir hot chocolate.
Evet, eyvallah, sağ ol. Hello. I can have two hot chocolate please.
Evet. Yeni oyuncağımla keşfe devam ediyoruz. Şimdi biraz içimiz ısınsın diye hot chocolate alalım dedik. Hot chocolate'larımız geliyor. 5 pound tanesi. Evet, cheers.
Cheers. Şerefe.
Atlı karıncalı bar. Yılın konsepti. Burada yine. There is another monkey. Christmas markete geldik şimdi. Londra'ya göre buranın içi yani haliyle biraz daha pahalı. Böyle makaronlar 6 tanesi 15 pound mu? Çüş. Çüş. Latte 3,5 diyor. Normal. Hot chocolate 5,5. Biz 5'e almıştık. Bijuteri. Oo işte manzaramız. Manzara alev. Oo bu arabayı da sevdim. Mad Max.
Narnia Bar diye bir yere geldik şimdi. Bu gerçek Narnia mı? What kind of Narnia is this? Adı Narnia'ymış ya. Gizli bir yeri yok herhalde. Burada tatlılar. Yani şuraya bir tezgah açsan günde 10.000 pound bence. Ne diyorsun? Lan çocuğun ayakkabısı düştü. Bro, it's here.
See ya. Thank you.
Yeah, you're welcome. <laughs> Be careful, buddy. <laughs> You're welcome. Çocuk ayakkabısını düşürmüş de onu verdim. Yine günü kurtardık ya. Hadi we need adrenalin artık, değil mi? Oyunumuzu oynadık, sıcak çikolatamızı içtik artık.
Let's play this one. We go up and boom, this one there.
Asansör.
So,
Yeah, I got it from... <laughs> Nereden aldım bilmiyorum.
Nereden aldın lan?
Buna binmeli miyiz? Serbest düşüş. 9 poundmuş. Ne olacak bize içimde? <laughs>
Hissetmeyecek hiçbir şey hissetmeyecek. Bak söylüyorum sana. Ben seni çok seviyorum, tamam mı? Her bir şey oldu.
Evet, son vaktimiz artık.
Her bir şey oldu.
One last chance.
Aileme söyle. Onları çok seviyorum, tamam mı?
Tamam kardeşim. Daha da mı? Did we arrive? Aman yarabbi, daha da yükseliyor. Hadi. Londra, seni yeneceğim. 20 katlı binadan aşağı atlıyormuşuz gibi şu anda. Oğlum. It's supposed to be countdown.
Bu neydi oğlum?
Guys, just go straight ahead to the exit in front.
Oğlum bu ne?
Cheers and goodbye.
Aa, yaşıyoruz oğlum. Hayattayız. <laughs> Ben de. Oo, bro.
Hurry up, guys. Come on.
<laughs> Kamerayı tuttuğum için daha çok korktum. Kamera düşecek diye.
That's why you get scared more.
<laughs> Yeah. Hadi yalnız binemem, ben de bin. Hadi let's vomit together. <laughs> Bak. Bende bu penguenden var işte kocaman.
It's a simple and easy game for the whole family to play.
8 point yaparsan kazanıyorsun, hadi obada. Hadi.
A winner here on Rudolph Bar Challenge.
No point? <laughs> Nasıl zero aldın oradan ya? Tuzak bunlar, scam. Nerede o? Obadanın öcünü almaya gidiyorum şimdi dartçıya. Hangisi, bu mu aldı paranı?
Evet abi.
Onu şimdi. Bu adam. Gel. Gel, halledeceğim şimdi onu.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak, elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini.
Hadi oğlum.
8 puan. 8 puan.
Uç al uç. Hadi. Uç. Oha.
6 amına.
6.
It's 6. Do you have something for 6?
Come on please. We played two times.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen?
Üzgünüm şimdi ben.
6 yaptım ya. 2 point. Evet arkadaşlar.
Eğlendik.
Yeteri kadar eğlendik. Şimdi para kaybettik.
Ama
Maymun kazandık. Eğlendik. Değdi bence. Kaç para harcadık sence?
50 pound.
50 pound. 50 pound harcadık kişi başı gibi sanki.
O da değer yani. İki tane şeye bindik. İki tane oyun oynadık. Hot chocolate içtik. Yani pahalı ama değdi son şeyine kadar.
Ama feda olsun.
Feda olsun. It's worth ya. With my brother, with my monkey.
Kardeşim de.
We deserve this. Öyle. Videoyu kapatıyoruz o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Please like, subscribe, share.
Evet. Yorum atın, like atın. Bak hiç yapmıyorsunuz lütfen. Üzülüyoruz. Sizin için hasta hasta geldik buralara. <laughs> Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.